Evet arkadaşlar, Farmasi çok amaçlıyla çıkardığım tükenmez kalem lekesini işte şu an yıkadım. Yıkanmış hali ve tükenmez kalem lekesinde bayağı bir etkisi olan Farmasi çok amaçlı temizleyicimiz, her yerde kullanabilen ve leke çıkarmada kalitesini gösteren bir ürünümüzdür. Ben kullandım, kullanıyorum da çoğu zamandan beri. Herkese tavsiye ederim. Az önce videosunu çekmiştim. Tükenmez kalem taşmıştı yastık kılıfıma. Ve o lekenin üzerine çok amaçlı temizleyicimizden döktüm. Biraz beklettim. Ondan sonra elimde sıcak suyla yıkadım. İşte sonuç. Tükenmez kalem taşması lekesinden eser yok. Herkese tavsiye ederim. Memnuniyetle kullanabileceğiniz bir ürün. Farmasi diyorum. Sağlıklı ürünün adresi diyorum. Çok amaçlı temizleyici. Her yerde kullanabilen lavabo, fayans, leke çıkarmada, halı temizlemede, camlarınızda her türlü amaçla kullanabileceğimiz bir ürün.